Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay hayatım, hiçbir şey almayayım diyorum ama valiz ağzına kadar doldu. Ay, çocuklar yukarıdalar değil mi?
Evet.
Ben bir Özge'ye bakayım.
Özge mi? Özge burada değil ki.
Nasıl burada değil? Ama evde de yok. Aman Allah'ım, yoksa başına bir şey mi geldi? Özgem, kızım neredesin?
Ya dur bir dakika Simge, telaşlanma, şimdi öğreniriz. Çocuklara bir soralım, gel.
Ay. Çocuklar, Özge nerede biliyor musunuz?
Servise binmedi.
Binmedi mi?
Babasıyla gitti.
Babasıyla mı gitti?
Evet, hatta babasının elinde valiz vardı.
Ha?
Birlikte gittiler.
Ne?
Senin haberin yok muydu?
Hayır.
Dur telaşlanma, belki bir yere gitmişlerdir.
Hayır, bir yere gidecek olsalar bana haber verirlerdi mutlaka. Kesin kaçırdı kızımı.
Hadi canım, öyle şey olur mu?
Özge'yi Kanada'ya götürmekten söz ediyordu. Hakan, çabuk bir şeyler yapalım. Ne bileyim, havaalanına falan gidelim hadi. Eğer öyle bir şey yaptıysa onu mahvedeceğim. Of, yok kapalı, delireceğim şimdi Hakan ya. Of ya Hakan, ne yapacağız?
Önce havaalanını arayıp Kanada'ya giden uçak saatlerini bir öğrenelim.
Ay ne olmuş evladım?
Of, bana bunu nasıl yapar ya? Of ay. Onu var ya mahvedeceğim ben.
Simge lütfen biraz sakin olabilir misin?
Nasıl sakin olurum Hakan ya? Babası çocuğumu kaçırdı ve benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Hadi havaalanına gidelim.
İyi de gidip ne yapacağız? Bu akşam Kanada'ya giden tek bir uçak var, o da saat 6'da kalkmış.
Of. O halde yarınki ilk uçakla Kanada'ya gideceğim. Nasıl adresi biliyorum. Ay Hakan, delireceğim. Özge olmadan yaşayamam ben.
Anlıyorum canım ama inan bu meseleyi çözeceğiz.
Özge.
Koş.
Ay. Ah, Özge.
Anneciğim.
Canım kızım benim. Canım kızım benim. Ama ben seni çok merak ettim.
Ne desen haklısın Simge. Çok hatalı davrandım.
Sen deli misin? Benim ne hale geleceğimi nasıl düşünmezsin Serdar? Bana bunu nasıl yaparsın?
Anneciğim babama kızma ne olur. O beni çok sevdiği için böyle yaptı.
Özge benimle gelmek istemedi. Evet, haklıymışsın. Onun yeri senin yanın.
Babacığım seni çok seviyorum ama annemden ayrı yapamam.
Anlıyorum kızım.
Beni sık sık arayacaksın değil mi?
Tabii. Yaz tatilinde Kanada'ya gelirsin, olur mu?
Hı hı.
Gelirim tabii. Gölde balık da avlarız değil mi?
Tabii. Hoşça kal Simge.
Güle güle.
Kızım.
Güle güle babacığım.
İyi yolculuklar.
Onlara iyi bak, olur mu?